Ben Selahattin YARAR. 5 Ağustos 1952'de Antakya'da doğdum. İlk ve orta öğrenimimi Antakya'da yaptım. 1975 yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nden, Mülkiye'den mezun oldum. 41 yıl yaptığım Sanayi ve Ticaret Bakanlığı Başmüfettişlik görevimden 2017 yılında emekliye ayrıldım. Sporun birçok branşıyla, amatör ruhla, profesyonel disipliniyle halen aktif olarak ilgilenmekteyim. Sanatla da ilgilenmekteyim. Küçük Sözler adını taşıyan 4 kitabım vardır. Kitaplarım, hayatı ve insanı şiirsel bir dille, değişik bir açıdan irdeleyen fikir ve tefekkür eserleridir. Kitaplarımın sol sayfalarında şiirler ve dörtlükler, sağ sayfalarında ise vecizeler yer almaktadır. Şiir ve vecizelerin tümü bana aittir. Şimdi birkaç vecize. Veciz sözler, içerisinde kaybolduğumuz hayat ormanından bizi bulup çıkaran rehberlerdir. Ayarıyla oynadığın kantar, gün gelir seni de yanlış tartar. Aşk, kendimizi başkasında sevmektir. Su, işin bahanesi, asıl amaç pınara varmaktır. Nabza göre verdiğin şerbet, seni de sulandırır elbet. Attığın top sana geri dönmüyorsa, oyun bitmiş demektir. Yanlışlar affedilmez, sadece cezaları ertelenir. Mazeretlerin arttıkça itibarın da azalır. İşi bilmek yetmez, iş bilmek de gerekir. Köprüleri atarsan yollar da aciz kalır. Kendisi altın olan başkasının ayarıyla oynamaz. Şimdi de kısa şiirler. Sevda Okulu. Aşkı bilen beni bulur, gözlerimde düş doludur. Her ayrılık bir ders bana, gönlüm sevda okuludur. Aşkıya. Gönlünün rüzgarıdır üzerimde hep esen. Ne eşkıya ne hırsız, sevdan yolumu kesen. Yıllar yılı geçti de unutulmadı bu sen. Döner yine gelirim, düşte bile gel desen. Sen, sen. Gönlümün bir ucunda sen, diğer ucunda yine sen. Sensiz bir dünyada sevemem ki yeniden saygılarımla.